Merhaba, size şimdi anlatacağım P D F programı ücretsiz ve benim, e, çok beğendiğim bir program. Gerçekten bu program varken, e, para verip bir, e, P D F programı, P D F okuyucu almanıza gerek yok. Bu programın adı Xodo. Ben ikinci sınıfları okutuyorum ve bugün, e, ikinci sınıfların matematik dersini işledim. Bu program sayesinde ve, e, kalemli tabletim, Samsung tabletim sayesinde gerçekten dersleri oldukça verimli bir şekilde kullanabiliyorum. Tabletimi, e, bilgisayara bağlayıp Zoom programına entegre ediyorum ve, e, tabletimi bir interaktif tahta gibi kullanıyorum. Bakın bugün bunları, e, tabletimle yazdım. Hatta şurayı bir sileyim, aynı şeyleri, e, bir yazayım. Hemen şu şekilde silgimi seçiyorum. Silgiyi de bu şekilde anlatmış olayım burayı silerken. Kalınlığını, e, inceliğini ayarlayabiliyorum buradan. Hemen çabuk silmek için kalın seçeyim. Şu şekilde silebiliyorum istediğim yeri. Bakın sildim. Bu şekilde silebiliyorum. Evet, sildim. Şimdi bu yazıyı nasıl yazdım ben buraya? Bunu göstermek için de en çok kullandığım özellik olan şuradan kalem seçeneği var. Kalemin üzerine basılı tutarak istediğim rengi seçiyorum. Tabii ki buna ister yeşil ister mavi, hangi renk, e, seçeceksem onu seçiyorum. Üzerine basılı tutuyorum. Buradan, e, kalemin, e, kalınlığını ayarlayabiliyorum. Ve buradan da opaklığını sıfıra indirirsem hiç görünmez tabii ki. Ben opaklığa ihtiyacım yok. Koyu olmasını istiyorum çünkü yazarken. Ama siz, e, daha opak, daha az görünsün istiyorsanız opaklığını ayarlayabilirsiniz buradan kalemin. Ve yazmaya başlıyorum. Ne diyor buradan? otuz ikiden başlayarak ileriye doğru birer ritmik sayınız. Boşluklara uygun sayılar yazınız. Şimdi kalemin kalınlığı fazla olmuş. Şuradan düşürmem gerekiyor. Ve yazıyoruz. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Şu anda tableti elimde tutuyorum. Herhangi bir yere dayanmadığı için biraz yazarken sallanıyor.
sekiz, otuz dokuz. Bu şekilde istediğim gibi kullanabilirim. İstediğim gibi çizebilirim. Bu şekilde. Evet, buradan da farklı şekiller var. Ee, tabii ki içinin rengini değiştirebiliriz istediğimiz gibi. Mesela dikdörtgensel bölge oluşturacağız. Buradan istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Kırmızı veya farklı renkler seçebiliyoruz istersek. Ve istediğimiz bölgede şu şekilde boyutunu ayarla, ayarlayabiliyoruz. Farklı ayarlamalar var. Memnun kalmadık, silebiliyoruz. Veya herhangi bir not yazacağız içerisine. Bu şekilde yazdık, hemen kaydet. Evet. Rengini değiştirebiliriz daha sonradan. Ee, istersek çerçevesini farklı renk yapabiliriz bu şekilde. Burada ayarlamalar var. İstediğimiz ayarı yapabiliriz. Veya farklı, buradan farklı şeyler de seçebiliriz. İstediğimiz bir çember yapabiliriz. Veya ne bileyim başka alternatifler var. Bu şekilde istediğimiz şekilde çekerek ayarlayabiliyoruz. Evet. Bunları silelim. Buradan da şöyle bir yazıyı belirtmek istedik, vurgulamak istedik. Bu şekilde vurgulayabiliyoruz. E, istersek yerini değiştirebiliyoruz. Buradan kalınlığını ayarlayabiliyoruz. Opaklığını ayarlayabiliyoruz istediğimiz gibi. Gördüğünüz gibi. Rengini de değiştirebiliriz tabii ki. İstediğimiz renk. Gördüğünüz gibi. Metin yazabiliriz istediğimiz bir yere. Şuraya bir metin yazalım mesela. Metnin ayarlarını önceden yapabildiğimiz gibi yazdıktan sonra da yapabiliriz. Yazı rengi, evet, kalınlığı, metnin boyutu, opaklık, yazı tipi. Buradan istediğimizi seçebiliriz. Yazdıktan sonra da değiştirebiliriz. Buraya işaretledik. Hemen bize kalem olduğu için bir yazma alanı açılıyor. Ama biz şuradan klavyeyi de açabiliriz tabii ki. Bu seçenek bize bağlı.
Evet, silgiyi anlatmıştım zaten. Ee, kalemi de anlatmıştım. Bunu da geçelim. Gelelim e, damga ya da e, imzaya. Burada bir e, P D F dosyalarının üzerine ya da resimlerin üzerine imza atmak istediğinizde tık, burayı seçip tıklıyorsunuz. E, ve imzanızı neyse atıyorsunuz, artık imzanız neyse ekle diyorsunuz. Ekleniyor ve bu imzayı istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Boyutunu da ayarlayabiliyorsunuz tabii ki. İstediğiniz gibi ayarladıktan sonra orada bırakıyorsunuz. Bir de damga olayı var. Şöyle tıkladınız. Bir standart olan pullar diyelim. Ben damga dedim. Pullar. Standart olan pullar var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ama bunlar size uymuyordur. Uymuyorsa, uymaması da normal, hep İngilizce. Kendiniz oluşturabilirsiniz buradan istediğiniz gibi. Oluştur diyoruz. Buradan e, bakın burada damga metni diyor. Yukarıda pul demişti ama damga. Evet, ben de damga demiştim zaten. Buradan istediğimiz modeli seçiyoruz. Ve istediğimiz metni de buraya giriyoruz. Evet. Tarihi göstermesini istiyorsanız tarihi, zamanı göstermesini istiyorsanız seçebilirsiniz. Buradan kapatalım. Tamam diyelim. İstediğimiz renk buradan seçebiliriz. Kaydet diyoruz. Evet, bu şekilde oluşturduğumuz damgaya dokunarak istediğimiz yere ekleyebiliriz. Tabii ki bunu istediğimiz yere taşıyıp yine boyutunu, hatta sonradan istemedik, beğenmedik, şuradan silebiliyoruz. Bu menü ise istediğimiz bir yazıyı çiziyoruz ve altını dalga şeklinde çiziyor. Bakın altını dalga şeklinde çizdi. Bunun da ayarları var. Kalınlığını, opaklığını ve rengini ayarlayabiliyoruz.
Bu menüde ise biraz öncekinin e, düz versiyonu, yani metnin altını düz bir şekilde işaretleyebiliyoruz. Bunda da ayarlarımızı yapabiliyoruz. Opaklık, renk yine aynı. Bu da şu şekilde altını çiziyor. Bunda da üstünü çiziyor aynı şekilde ama üstünü çiziyor. Bunda da ayarlarımızı yapıyoruz. Üstünü çiziyor. Onu da şu şekilde gösterelim. Üstünü çiziyor. Kalınlığını ayarlayabiliyoruz. Şuradan biz bunları silelim. Bu menüden ise e, okuduğumuz bir kitaptan P D F kitap da okuyabilirsiniz bu programla. Ya da bir metin ya da herhangi bir kitapta belirli bir yeri vurgulamak istiyorsunuz. Buradan ayarlamasını yapabilirsiniz. Opaklığını ayarlayabilirsiniz. E, çok şeffaf olmasını isteyebilirsiniz belki. Rengini de ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Seçtikten sonra şu şekilde belirt, e, vurgulayabilirsiniz. Burada şeffaflığını ayarlayabilirsiniz isterseniz. Baktınız, beğenmediniz. E, istediğiniz gibi şu üzerinde e, değiştirme seçenekleri çıkıyor. Rengini değiştirebilirsiniz veya beğenmediniz silebilirsiniz. Buradan ise e, istediğiniz bir simge e, seçerek e, bir gizli e, açıklama ekleyebilirsiniz P D F'nize. Diyelim ki bunu seçtik. Hemen şuraya tıklıyorum. Bir not yazın diyor. Not açılıyor dedik. Kaydet dedik. Şimdi buna tıklayınca hemen e, açıklama çıkıyor. Bu şekilde. Bu programın genel özellikleri bu şekilde. Ücretsiz bir uygulama. Gerçekten ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Ee, özellikle öğretmen arkadaşların, e, tabii ki tableti olanlar varsa özellikle kalemli tabletlerde çok verimli. E, bilgisayarınıza da entegre ederek bilgisayarla birlikte kullanmak çok daha güzel. Çünkü E B A'nın uygulamasını ben beğenmedim. Çünkü cep telefonu için düşünülmüş. E, tablette bir bilgisayar gibi kullanılamıyor. O yüzden ben e, tabletimi e, E B A'ya bilgisayar üzerinden entegre ediyorum. Zoom'a entegre ediyorum ve orada interaktif bir tahtaymış gibi kullanıyorum ve öğrencilerin önünde bu kitabı açıyorum ve istediğim gibi üzerinde yazı yazabiliyorum.
istediğim, e, şekli çizebiliyorum. İstediğim yeri çizerek gösterebiliyorum. Hesaplamalarımı, matematik problemlerim neyse onların önünde istediğim gibi çözebiliyorum. Çok verimli bir, bir program. Başkalarını aramanıza gerek yok. Ücretli programları satın almanıza gerek yok. E, ücretli programı, programın birini de aldım, denedim. Gerçekten ondan daha güzel. Evet, size başka bir, e, P D F okuyucu, yani P D F'ye yaz diye bir, e, uygulama. Samsung'un kendi uygulaması. Samsung tabletlerle geliyor. Ayrıyeten Android uygulaması olarak Play Store'dan da indirilebiliyor. Herkes indirebiliyor. Gerçekten güzel bir uygulama. Ben çok beğendim. Ee, ben en son matematik dersi işlemiştim sınıfta ve o kitap açıldı yine. Şimdi şuradan kalem seçenekleri var. Ama kalemleri seçmeden önce ben şurada bir seçeneğimiz var. Onu göstermek istiyorum. Ee, bunu ben etkinleştirdim. Etkinleştirmeden önce şu şekilde oluyor. Yalnızca S Pen'i etkinleştir. Yalnızca S Pen'i etkinleştir seçeneği seçersem, e, ekranda sadece S Pen aktif olacağından daha verimli bir şekilde çalışabilirim. Şimdi şurada kalem çeşitleri var. Ayrıyeten kalemlerle birlikte, e, ses efekti de etkilemiş. Gerçekten bir kağıda yazıyormuş hissi verir, veriyor. Şu anda üzerine geldiğimde, e, kalemin, e, ismini gösterecek zaten. Fosforlu kalem, kaligrafik fırçası, kurşun kalem, normal kalem, kale-, kaligrafi kalemi ve dolma kalem. Bunlardan istediğinizi seçip buradan da istediğimiz rengi seçerek, e, istediğimiz şekilde P D F üzerinde yazı yazabiliriz. Hatta şu kaligrafi kalemleriyle çok güzel yazı yazıp ne bileyim bir, e, belge vereceksiniz öğrencilere veya bir yere. P D F olarak hazırladıktan sonra üzerinde yazabilirsiniz. Şöyle kısaca bir yazayım. Ne yazayım? Manavgat yazayım. Şu anda elimde yazıyorum. Herhangi bir yere koymadım. O yüzden biraz tablet sallanıyor. Zaten yazım da çok da iyi değil. Onu da kabul edeyim. Tabii ki şuradan boyutlarını da ayarlayabiliyoruz. Mesela şöyle göstereyim. Boyutları.
Şu boyutta yazayım. Güzel yazısı olanlar gerçekten çok güzel yazılar yazabilir. Benim yazım güzel değil. Evet. Gerçekten çok güzel yazıyor. Bu da fosforlu. Rengini ayarlayabilirsiniz tabii buradan. Gerçekten fosfor şu renk oluyor galiba. Evet, silmek isterseniz de buraya tutarak tümünü sil diyebilirsiniz. Ya da satır sil, satır satır siler böyle seçtiğiniz zaman. Şu şekilde yani. Şu şekilde. Alan sil derseniz de böyle nereye giderseniz orayı. Tümünü sil dediğinizde de hepsini temizler. İstediğiniz yere bir metin yazabilirsiniz. Hemen seçildi yine. Evet, Manavgat'ı yazdım. Burada e, boşluk fazla olunca şuradan o boşluğu giderebilirsiniz. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Rengini değiştirebilir. E, yazı stilini değiştirebilirsiniz. Buradan yazı stilini, yazı boyutunu, evet, farklı e, şekilde yazmak isterseniz buradan ayarlayabilirsiniz. Geri gidebilir, ileri gidebilirsiniz. Evet, bu şekilde şuradan kısa yollar oluşturabiliyorsunuz. Ama gerek yok. Evet, bu programda bu şekilde gerçekten e, güzel. E, ayrıyeten Samsung tabletlerle birlikte ücretsiz gelen bir uygulama. Gayet güzel. P D F ve resimlerin üzerine istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Bu programda bu kadar.